Hepinize merhabalar arkadaşlar. Gene bir sonuç videosuyla, yani bardaktaki çikolatalı kekimizin son hali budur. Bakın böyle pişmiş. Şimdi damla çikolatamızı atıyoruz. Öyle.
İstersek pişmeden önce de atıyoruz.
İstersek pişmeden önce de atarsınız. Şimdi tadına ve kıvamına bakacağım. Gelin arkadaşlar bakın. Mis gibi ıslak kek gibi arkadaşlar. Canınızı çektireyim de yapın siz de. Evet arkadaşlar. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız 500 like gelsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.